Merhaba Billdozer. Nasılsın? Bugün bizimle rakamları öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala Billdozer. İlk rakamla başlayalım. Meagle'ın ilk kargosuna one mavi boya it. Mükemmel Billdozer. Şimdi Meagle'ın ikinci kargosuna two sarı boya itelim. Aferin sana Billdozer. Bununla two oldu. Sonraki rakamımız three. Meagle'ın üçüncü kargosuna three kırmızı boya itebilir misin? Tamamdır. Hadi başlayalım. Harika iş çıkardın Billdozer. Sonraki rakamımız four. Bravo! Son rakamımız five. Meagle'ın beşinci kargosuna five mor boya itebilir misin? Aferin sana Billdozer. Bugün birçok rakam öğrendin. Tekrar edelim mi? 1, 2, 3, 4, 5. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Krusty, nasılsın? Bugün bizimle alfabedeki harfleri öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala Krusty, ilk harfini öğrenme zamanı. A ile başlayan bir nesne bul ve onu harfin önüne yerleştir. Harikasın Krusty. Apple A harfiyle başlıyor. Bak bir harf daha. B ile başlayan bir nesne bul ve onu harfin önüne yerleştir.
Muhteşemsin Krusty. Beyzbol B harfiyle başlıyor. İşte bir başka harf. C ile başlayan bir nesne bul ve onu harfin önüne yerleştir. Mükemmel. Carrot C harfiyle başlıyor. Aferin sana Krusty. Bugün birçok harf öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Billdozer. Nasılsın? Billdozer bir araçla hayvanın karışımı. Onun gerçekte ne olduğunu biliyor musunuz? Doğru. Bir inek ve buldozer. Merhaba Wheelephant. Wheelephant bir excavator ve fil karışımı. Torch çok komiksin. Merhaba Trekodil. Trekodil bir timsah ve rock crusher karışımı. Merhaba Meagle. Meagle, kartal ve plane karışımı. Merhaba G-Crane. G-Crane, crane ve zürafa karışımı. İyi denemeydi Torch. Merhaba Trucktle. Trucktle bir kaplumbağa ve fire truck karışımı. Merhaba Dump Trucks. Dump Trucks bir gergedan ve dump truck karışımı. Muhteşemsin Torch.
Merhaba Krusty. Krusty bir garajist assistant ve yengeç karışımı. Aferin size çocuklar. Bugün birçok araç öğrendik. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Miguel, nasılsın? Bugün bizimle ormanda yetişen benekli çiçekleri bulmak ve sayıları öğrenmek ister misin? Harika! O zaman hadi başlayalım. Pekala Miguel, 5 rakam al. Her ilginç bir benekli çiçek gördüğünde bize bir rakam yolla. İlk rakamını öğrenme zamanı. Aferin sana Miguel. One benekli çiçek buldun. Two çiçek bulabilir misin? Pekala. Hadi başlayalım. Böyle devam et Miguel. Two benekli çiçek buldun. Şimdi de three çiçek bulalım. Harika iş çıkardın Miguel. Three benekli çiçek buldun. Hadi four çiçek bulalım. Harika gidiyorsun Miguel. Bununla four benekli çiçek etti. Sonraki rakamımız five. Bu rakam five. Aferin sana Miguel. Bugün birçok rakam öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım.
Merhaba Dump Trucks, nasılsın? Bugün bizimle renkleri öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Seni uyarıyorum Dump Trucks. Orman sürprizlerle dolu. Bak Dump Trucks. Yellow rengi. Acaba sonraki rengimiz ne olacak? Red. Bir sonraki renk için gözlerini açık tut Dump Trucks. Bir blue balon. Bir pink çiçek. Pink çiçek seninle oynuyor Dump Trucks. Acaba sırada ne var? Sana doğru gelen bir orange var Dump Trucks. Aferin sana. Bu orange'tı. Bugün birçok renk öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Wheelephant, nasılsın? Bugün bize takılıp rakamları öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala Wheelephant, İlk rakamını öğrenme zamanı. Kepçenle bowling topunu at. Bastır Wheelephant. One lobut devirdin. Wheelephant, two lobut devirebilir misin? Pekala, hadi başlayalım. Harika iş çıkardın Wheelephant. Sonraki rakamımız 3. 3 lobut devirebilir misin? Mükemmelsin Wheelephant. Son 4 lobutu da devirebilir misin? Aferin sana Wheelephant. Bugün birçok rakam öğrendin. Tekrar edelim mi? 1, 2, 3, 4, 5. Sonra görüşürüz dostlarım.